Hafta sonu deyince aklınıza ne geliyor?
Langırt geliyor.
Gezmek geliyor, eğlenmek geliyor.
Çalışmak geliyor.
Para. Para bir para ya.
Erkek arkadaşım geliyor.
Uyku geliyor, uyumak geliyor. Başka bir şey gelmiyor.
Çalışmak.
Gezmek geliyor.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben cuma akşamından Paris'e uçuyorum.
Arkadaşlar imrenecek biraz ama biraz çünkü fena bir şey olacak.
Cumart Cumartesi sabah Eyfel Kulesi'nin önünde şarapla kahvaltı etmeyi düşünüyorum.
Açıkçası daha bir açıklamak gerekirse mangal yapacağız Eyfel Kulesi'nin altında.
Tabii Ven- Venedik'te mangal yapacağım. Soğan, e, patlıcan, şakşuka yani bilmiyorum.
Venedik Paris'te mi?
Yani olabilir olmayabilir.
Hafta sonu her şey mümkün bizim için.
Oralar... Hafta sonu her yer bizim. Bütün semtler bizim.
Oradan bir Amsterdam yapacağız. Orada da bir akşam yemeği yeriz, sonra döneriz İstanbul'a.
Pazartesi de Nişantaşı Üniversitesi gerçekten. <laughs>